Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün burada bir oyun oynayacağız. E, dört tane bardağımız var. Biri tuzlu, biri şekerli, biri acılı, biri de normal su. Üç tane su içeceğim. Hangisini bakalım bulabileceğim. Sonucu söyleyeceğiz. İlk şuradan başlıyorum. Acı.
Tam içmen lazım ama.
Oh! Ben çok vakit geçirmeden su içiyorum. Normal suymuş. Son bardağımızı deniyorum. Tuzlu su. Evet arkadaşlar, üç bardağımızın sonunda da bir ilkinde acı çıktı. İkincisinde normal su, üçüncüsünde de tuzlu su çıktı. Tuzlu su çıktı. <laughs> Bunların sonuçlarına biraz zor katlandık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.